Hanımlar beyler, bu videoda sizlerle B M Creations'ın iki bin yirmi dört Malezya Diecast Expo için özel ürettiği paketini inceliyoruz efendim. Hepinize iyi seyirler. Hanımlar beyler hoş geldiniz. Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu, namı diğer Kuzucu. Bu önümde gördüğünüzde B M Creations'ın Malezya Diecast Expo iki bin yirmi dört için yaptığı özel paketi. Bu paketi içinde neler var? Hemen şöyle bir kere çok şık bir poşeti vardı efendim. Ee, bir adet B M Creations oto kokusu çıktı paketten. Bir adet B M Creations, e, sticker çıktı. Şöyle gayet kaliteli, güzel, böyle su geçirmez bir sticker. İki adet, normalde bunları tek tek de alabiliyordunuz ama ben ikisini birden aldım. İki adet Nissan yüz seksen S X P R S on dört, bir adet böyle güzel güzel parlak bir yeşil, bir adet gayet pastel bir pembe renginde. Bir de fuara özel, hani şu ürünler fuara özel değildi. Bunlar zaten, e, B M Creations'ın stoğunda olan ürünlerdi ama fuara özel, fuara gelenlere özel bu araçlarla beraber iki adet figür, yani yeşil olanıyla altmış dört ölçek Joker figürü, pembe olanıyla da altmış dört ölçek, e, Margot Robbie Harley Quinn'i ve şey neydi o? Hyena, bir adet sırtlan figürü verdiler. Bunları şöyle bir inceleyeceğiz şimdi. Şuradan, evet, figürlere önce bir arabalara bakacağız. Figürlere daha sonra geleceğim. Şöyle hemen hangisiyle başlayayım? Pembeyle başlayayım. Harley Quinn'le başlayalım. Şuradan ambalajı şöyle, heh, açmadan önce Nissan yüz seksen S X P R S on dört görüyorsunuz, gayet şık. B M Creations'ın artık alışmaya başlayacağımız, Türkiye'de pek bilinmeyen bir marka ama ben pek seviyorum bu ürünü, bu markanın ürünlerini. Ee, şuradan hemen tarayıp, hemen size de kıyak olsun. Şuradan tarayıp Instagram ve Facebook hesaplarına ulaşabilirsiniz. Ee, Nissan'dan lisans alınarak üretilmiş ürünün işte etiketidir, ne bileyim. Öyle. on dört yaşı üzeri içindir ibaresini görüyorsunuz. Böyle bir ürün. Hazırsak açıyorum efendim. Şuradan ambalajı hafiften şöyle yırtarak. B M Creations'ın birkaç ürününü daha önceden kanalda, e, paylaşmış, incelemiştim. Hatırlarsınız. Genelde, genelde değil, hemen hemen hepsi zannediyorum. Ürünlerinin mutlaka bir hareketli parçası vardır. Ya bir efendim tamponu değişir, ya bir tekeri değişir, ya bir spoiler'ı çıkar, kapısı açılır, bilmem nedir. Hani Hareketli parçalara sahip. Sadece koleksiyoncuların değil, custom'cıların da e, ilgisini çeken, çekebilecek ürünler yapan gayet güzel bir e, marka B M Creations. Şuradan aa, evet. Yes. Evet. Gördüğünüz gibi araba ve şurada da milyon tane fazladan aksesuarı bulunan <laughs> şöyle bir back karton var. Drifting yazıyor. Hani bu kartonları, araçları e, sergilerken bir background olarak kullanabilirsiniz. Burada aracın aksesuarları, fazladan arka ve ön tampon, işte farlar, bunların hepsine bakacağız. Şöyle hop. Asıl merak ettiğimiz olay Nissan. Nissan Silvia S on üç. Flash açmayı unuttum. <laughs> Hemen açıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi böyle gayet şık bir Nissan yüz seksen S X. B M Creations'ın artık kalitesini aşağı yukarı anladınız. Ben pek sevdiğim bir marka dediğim gibi. Ha, arka tekerler fırfır. Ön tekerler biraz kayıyor. Bunların hani doğası gereği bu tekerler çok hızlı fır diye dönmez. Çünkü hani B M Creations'ın derdi anladığım kadarıyla böyle oyuncak Hot Wheels gibi bir şey yapmaktansa altmış dört ölçekte mümkün olduğunca e, detay verip aynı zamanda da o kişiselleştirilebilirliği katmak. Yani bu aracı siz bu şekilde paketten çıkarıyorsunuz. Ama efendim söyleyeyim şu parçaları takarak bambaşka bir araç haline de getirebiliyorsunuz. Şöyle bir önce değiştirmeden kutudan çıktığı haliyle bir inceleyelim. Araç gayet güzel. Çok şık bir pembesi var. yüz seksen S X e, yazısını görüyorsunuz plakada. Efendim söyleyeyim. Farlar kapalı ama dediğim gibi ek parçalarla o farlar açık halde de sergilenebiliyor. Şöyle bir yanını çevirdiğimde tekerlerde jantlar gayet güzel. Efendim söyleyeyim, siyah ve pembenin kontrastı çok şık kullanılmış. Çok güzel, çok böyle nasıl diyeyim, tam bir pastel pembe. Dikiz aynaları e, dokunulmaması iyi olur. Hassas görünüyor. Hani öyle silikon değil ama dediğim gibi çok oynamayın oraları, çok mıncıklamayın yani. Arka taraf stopları falan gayet şık, gayet güzel. Altta evet, egzoz. Sağ tarafı da böyle. Bu zannediyorum yan çamur aracı. Aa, bayağı bir değişen yeri var. Şöyle.
Üst tarafa baktığınızda şeyi görüyorsunuz. Ne o? Ee, rezistans. Rezistans çizgileri. İçinden çıkan aksesuarlar da hanımlar beyler şöyle dökeyim şuraya. Heh. Şunlar tekerler. Bakıyorum normalde olması gerekenden daha fazla teker var sanki burada. Hmm. Şu şöyle olacak. Bunlar yani aracı basık yay, yayvan tekerler. Şunlar ön tekerler. Evet, yok, tamam. Şunlar ön tekerler. Sol elimdeki. Bunlar arka tekerler. Bunları takacağım. Şunlar yeni farlar. Aracı farları açık şekilde sergileyebiliyorsunuz. Bu başka bir e, nedir o? Arka tampon. Şu ön tampon. Şunlar çamurluklar. Allah'ım ne çok aksesuar var. Şimdi bunların hepsinin teker teker nasıl takıldığını göstermeyeceğim. Ee, ama hani şöyle bir takılmış halini de göstereceğim. Öyle diyeyim ben size. Bu ayrı. Bunlarla biraz <laughs> uğraşmak gerekecek. Tekerleri, evet. Şunu burada sizinle açtım ama aa, bu da başka farlar. Hmm. Böyle bir sürü aksesuar var arabanın. Bunların takılmış hallerini dediğim gibi göstereceğim. Ama oraya gelmeden önce şöyle bir yeşilini de açalım. Şöyle yeşiline de bakalım. Ben bir şey şuraya koyayım aksesuarlarla beraber. Yeşil de oh, evet. Şuradan geldi. Ah. Bu arada hanımlar beyler kanala abone olmayı, e, videoları beğenmeyi, yorumlarla katkıda bulunmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmuyorsunuz değil mi? <laughs> Gene gelin efendim. Hazır bayram arefesindeyiz. Bayram tatilinde fırsat buldukça gelin. Bayramda dükkan açık olacak, Kurban Bayramı'nda. Yeşilinin de ayrıca evet çok güzel bir rengi var. Harbiden güzel bir rengi var. Plaka görüyorsunuz ayrı bir parça. Ee, hani boya değil plaka. Ayrı bir parça. Üzerinde şurada Nissan logosunu kameramın izin verdiği ölçüde odaklayarak görüyorsunuz yine. Yan tarafta. Yani şu çamurluklar falan bunların hepsi değişiyor. Bu araba, şu gördüğünüz araba çok daha farklı bir hal alıyor. Onu da nasıl yapalım? Şimdi şöyle yapayım. Ee, tamam dur. <laughs> Şu arabayı anlatayım, nasıl yapacağımı anlatacağım. Jantlar yine gördüğünüz gibi.
Yeşilin stoplar. Arka spoiler falan çok şık. Ee, sağ tarafı aracın yine böyle. Valla çok da güzel parlıyor, ne yalan söyleyeyim. İçini de ha şöyle içinde görüyorsunuz. İç tasarım da kocaman camdan gayet net bir şekilde görünüyor. Hani karartılmamış camlar Allah'tan. İçi şık bir şekilde görünüyor aracın. Şöyle yapacağız şimdi. Ee, ikisinin birden parçalarını değiştirmeyeceğim. Şimdi ikisi de şu anda aynı kasa aracın. Ee, hani ikisini birden değiştirirsem kıyaslaması biraz zor olur. O yüzden birini kutudan çıktığı gibi bırakacağım. Diğerinin e, parçalarını değiştireceğim. İkisini de göreceksiniz. Değiştirilmemiş ve değiştirilmiş haliyle nasıl olacak. Ama tabii evet, yine söylemeyi unuttum. Oraya gelmeden önce paketten çıkan, fuara özel paketten çıkan şu diğer iki şeyi de göstereyim. Bu bir, önce Harley Quinn ile başlayacağım. Harley Quinn ve Joker figürleri sadece fuara özel, fuara katılanlara e, özel verildi. Ayrıyeten internet sitesinde falan satış olmadı. Fuara katılanlarda böyle bir e, sırtlan figürü. altmış dört ölçek için hani çok detaylı, bu kadar kaliteli göz boyaması, bu kadar kaliteli boya işçiliği altmış dört ölçekte bulamazsınız. Ürün e, şey değil, metal değil, metal bir figür değil, plastik bir figür. üç D printer'dan falan ya da işte reçineli printer'dan falan çıktığını çıkmış olabilir. Bilmiyorum ama hani reçineden mi çıktı yoksa hani böyle kalıptan mı çıktı onu bilemem ama muhteşem bir boya işçiliği var. Hele ki bunu şimdi Joker ve Harley Quinn'de daha iyi göreceksiniz. Şuradan çok da korkuyorum, hani çok da hassas ürünler ama yani Harley Quinn bu ölçekte bu kadar kaliteli yüz boyamasını bilmiyorum ne kadar yerde görürsünüz. Hani kameramın dediğim gibi odaklamasına izin verdiği kadarıyla gösteriyorum. B M Creations'ın e, detaylara verdiği önemi gerçekten çok hoşuma gitti. Yani yok böyle bir figür. Şundan daha iyi boyanmış bir figür varsa altmış dört ölçekte, seri üretimden bahsediyorum bir de, böyle hani custom özel tek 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 yapılmış bir üründen değil, seri üretim her biri bu kadar iyi yapılmış, iyi boyanmış bir figürü görürseniz gelin bana söyleyin abi şurada var diye. Ama yani Yani böyle şeyler artık üç D printer'dan ee, üretilmesi kolay. İş ki boyanabilsin. Bunda hop. Hmm. Ayağına küçük bir e, tekitle ayakta durması gayet rahat olur. Buna evet, altına bir tekit lazım. Tek şeyi o. Tekitsiz de durdurabilir miyim diye bakıyorum ama. Dur, onu ben sonra denerim. Joker'i diye bakalım bir de. Son olarak ürünün. Heh. Joker. Şu da efendim Joker figürü. Çok iyi. Çok iyi. Işıktan dolayı gözler biraz yamuk gibi görünüyor ama. Evet. Çıplak gözle şöyle söyleyeyim ben size. Hani ekranda gördüğümle çıplak gözle gördüğüm aynı değil. Artık hop. Dediğim gibi altmış dört ölçekte böyle bir detay zor. altmış dört ölçek figürde böyle bir detay çok zor hatta. Yani Sideshow görse kıskanır, öyle söyleyeyim size. Evet. Ürünler ve hani şeyler, paket içeriği böyle. Bunları dediğim gibi şöyle bir tekitle, ince bir tekitle çok rahat ayakta durdurabilirsiniz. Böyle küçük figürlerin, özellikle metal olmayan figürlerin cilvesi bu oluyor. Biraz eğer dümdüz duran, hazır oldu bekleyen biri değilse ayakta durması biraz zor olur. Ama işte dediğim gibi siz şöyle bir vuş vuş izleyin. Ben e, aracın parçalarının değiştirilmiş halini hazırlayıp yeniden devam edeyim efendim. Hanımlar beyler, e, şeyin içini açtım. İlgimi çeken bir şey oldu. O yüzden şu anda bitmemiş halinde devam ediyorum. E, şey değişmiş. Daha önceki B M Creations videolarımı izlediyseniz eğer, şuradaki sistem değişmiş. Daha böyle geniş, daha uzun e, milli bir sistem konmuş. Şu parçalara anlam verememiştim hatırlarsınız. O şu sistemi değiştirmiş. O da zannediyorum tekerlerin artık yüksekliğini, alçaklığını falan ayarlayan bir sistem. Bakacağım, biraz kurcalayacağım. Ondan sonra tam öğrendikten sonra size de haber vereceğim. Ama hazır açmışken şunu da göstermek istedim. Aracın iç kısmı. Şurada hani kokpitini, işte e, koltukları falan rahatça görebilirsiniz diye hazır açmışken onu da bir göstereyim istedim. Silvia'nın iç kısmı da böyle efendim. Şöyle.
Çok şık bir işçilik. Ya altmış dört ölçekte bu kadar özenilmiş, e, şey zor bulursunuz. Yani şöyle söyleyeyim. İçinin açılacağını bile bile, e, bu cesareti elde etmesi gerçekten hoş. B M Creations dediğim gibi yani takdir ettiğim bir marka. Hani başka çok detaylı ürünler vardır. Çok daha yüksek fiyatlara satılan çok detaylı, e, ürünler vardır. Ama hani aracın içini içini açmazsanız ya da açsanız bile bu kadar derine inmezsiniz. Ama B M Creations fiyatına göre dediğim gibi gerçekten tam bir fiyat performans ya da nasıl diyeyim, fiyatına göre çok yüksek, e, takdiri hak eden, gerçekten takdir ettiğim bir marka. Hani birazdan devam ediyoruz. Evet, vuşuşu da geçtikten sonra efendim arabayı değiştirdim. Çehresi pek bir değişti. Önce şu pembişi bir göstereyim size. Şu da yeşili. Şimdi şey değişti. Ee, bir kere ilk gözünüze çarpan farların açık olması. Ee, plakanın şu anda yeşil arabada olmadığını görüyorsunuz. Çünkü çamurluk değişti. Şöyle çamurluğun farkını falan görüyorsunuz. Ön tampon çamurluk. Arka taraf bu hale geldi. Tamamen paketin içinden çıkan parçaları söküp takarak yaptığım modifikasyon bu. Tekerler, jantların farkını görüyorsunuz. Şu paketin içinden default olarak çıkan, bu da yine paketin içen, için, paketin içinden çıkan parçaları değiştirerek yaptığım tekerler. Ee, onun dışında hani tekerleri değiştirmek için aracın altını vidalarla açmak zorundasınız. O vidalar çıkacak yerinden, yani onlar vidayla açılacak. Ama tamponları değiştirirken yapacağınız şey çok basit. Sadece şu arka parçayı çekiyorsunuz ve tık diye hemen öbürünü takıveriyorsunuz. Parçayı gerçi kaldırmışım ortalıktan. Şu tamponları değiştirirken aracın altını açmanıza gerek yok. Şurayı takıyorum. Hatta şöyle göstereyim size. Şuradaki farları görüyorsunuz. Hemen şu tamponu çıkartıyorum. Evet. Hop. Tamponu çıkarttıktan sonra farları da çıkartıyorum. Daha büyük farları takıyorum. Şuralara. Hop. Ve aracı daha büyük farlarla sergiliyorum. Gördüğünüz gibi.
Görüyorsunuz. Başka söze gerek yok. <laughs> İşte bu kadar. Hanımlar beyler, B M Creations'ın modifiye edilebilir e, Nissan yüz seksen S X P R S'lerini, P R S on üçlerini, yüz seksen S X P R S on üçlerini izlediniz. B M Creations'ın elinden, yanlarında op figürleriyle beraber. Şunu da alalım. Joker'i şöyle tuttursam. Heh, heh, aslanım benim. Harley Quinn'i de böyle koysam. Hyena'sı da şöyle dursa. Hop. Evet. Hanımlar beyler, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. See you later.